Bildiğim kadarıyla etimolojik olarak cehaletin şöyle bir anlamı var. Hani Arapça bir ifade ve Arapçada çöl referanslı bir dil olduğu için cehalet aslında çölde yolunu kaybetmek demek. Yani ulaşacağın yere bir hedefin vardı fakat artık ulaşamıyorsun çünkü bir delil elde edemiyorsun. Yani baktığında her yer senin için artık çöl. Artık o çölün içine hapsoluyorsun. Yani böyle bir şey aslında cehalet. Şimdi burayı bir de o şekilde cehalet olarak ele aldığımızda insanın da en nihayetinde bak yukarıda da yolu kullandı. Yani ona vasıl olmak için bir yol vardı.
Evet.
İşte bu cehaletle, yani o adil bir adi bir şeyle o yolun kapandığını gördüğünde sanki o çölde amaçsızca artık gezen, bir türlü yolunu bulamayan, hiçbir şekilde delil elde edemeyen ve artık yani herhangi bir ümidi kalmamış, amaçsız, vasıfsız ve faydasız bir insana dönüşme olarak da ele alabiliriz.